Evet, bir de son olarak karmaşık kök olması. Yani köklerin karmaşık sayı olması durumu var. En çok bu karıştırılıyor aslında. Bu sıkıntı çıkartıyor genelde öğrencilere. Şimdi ben bunu nasıl hızlıca yapacaksınız? Onun yöntemini göstereceğim. Bir kere ilk önce karmaşık kökü gördüğünüz zaman, yani şurada görüyorsunuz karmaşık kökü. Şunu hatırlamanızda fayda var. Yani bir kere sinüslü kosinüslü bir şeyler olacak bunlar, tamam mı? Çünkü j'li terimler falan geliyor. Bundan dolayı kosinüsünkini hatırlayalım önce bir. Şu köşeye yazayım farklı bir renkte. Kosinüs WT UT'nin dönüşümü ne? Evet. Biraz sıkışacak ama S bölü S kare artı W kare. Tamam mı? Sinüsünki de şuydu. Sinüs WT, yani şöyle WT'ler tabi parantez içinde. Tamam, UT ile çarpıyoruz. Bunun dönüşümü de S değil de şu pay W olacak. Frekans yani W bölü S kare artı W kare. Şimdi bunu aklınızın bir kenarına yazmanızda fayda var. Şimdi bu bilgi dahilinde ilk önce şu olabildiğince bildiğimiz formata çevirmeye çalışacağız. Ancak buradaki kural şu. Şimdi A bölü S diyorum. Yani basit kesirlerini ayırıyorum. S artı bu sefer direkt B bölü bu değil. Bunun derece tabii şurada bir kare var. Kareyi yazmayı unutmuşum. Şu S kare olacak. S kare artı 2S artı 5 yani bu. Direkt B bölü değil de bu kaçıncı dereceden? İkinci dereceden. İkinci derecedense birinci dereceden bir polinom yazıyoruz buraya. Yani BS artı C şeklinde, tamam mı? Bölü şu ifade. Size kompleks kökü verecek olan kısım 2S artı 5 dedik. Tamam. Şimdi buradaki artık A'yı B'yi C'yi bulmak için bildiğiniz şey yapmanız gerekiyor. İşte bu katsayılarını paydalarını eşitleyip A'yı B'yi C'yi bulacağız. Şimdi onu yaparsanız gençler, direkt yazacağım. Uzamasını istemiyorum çok fazla çünkü. Yani ne yaptım? S kare artı 2S artı 5 ile A'yı çarpıyorum. Sonra S ile de şu BS artı C'yi çarpıyorum ve 3'e eşitliyorum payı. Oradan denklemleri çözebilirsiniz. Yapmanız durumunda A'yı gençler, şu A'yı ne buluyorsunuz? 3 bölü 5. B'yi ne buluyorsunuz? Eksi 3 bölü 5. C'yi de eksi 6 bölü 5 buluyorsunuz.
Şimdi bu bilgi dahilinde şunları yazalım. Bir daha tekrardan yazayım yani. 3 bölü 5 zaten 3 bölü 5 yani şunun dönüşümünü biliyoruz. O kolay. En keklik olan kısmı o. 3 bölü 5 çarpı 1 bölü S. 1 bölü S'inki zaten belli. Ne? U T'ydi değil mi? Eksi değil. Şöyle nasıl yazayım? Eksi mi yazayım? Hatta bunda 3 bölü 5 parantezini alırsam ben eksi 3 bölü 5 parantezini alacağım. Eksi 3 bölü 5 parantezinde burası ne olur? S olur. Burası da artı 2 olur. Değil mi? Bu pay. Paydası ne olur? Şimdi payda da gençler esas işin kısmı, yani esas işin vurucu noktası. Vurucu lafı çok doğru olduğunu bilmiyorum ama anahtar noktası şu. Şimdi burası normalde bir reel kökü yok ya. Bu ifadeyi, yani şu ifadeyi tam kare yapmaya çalışıyorsunuz. Tamam. Tam kare yapmam için ne yapmam lazım ben? Şuraya ne eksik? Aslında bu s artı 1'in karesi değil mi? Bir de artı 4'ü var şu 5'i ayıracak olursanız. Yani şurayı 1 artı 4 dersem s kare artı 2s artı 1 aslında s artı 1'in karesi. Ben onu o şekilde yazmak istiyorum. Yani tam kare ifadeye çevirmek istiyorum. Bir de artı 4. Artı 4 de neyin karesi? 2'nin karesi. Peki bunu neden böyle yapıyorsun diye soracak olursanız şu formata çevirmeye çalışıyorum ben bunu. Bakın yaptığımda ne oldu? S artı 1'in karesi oldu burada. Artı 2'nin karesi oldu. Benzedi mi? Tam benzemedi ama biraz benzedi. Yani S değil de S artı 1 var. Şurada S artı 1 yerine S artı 2 olmuş. Neyse bunları halledeceğiz. W kare değil de 2'nin karesi. Yani zaten göreceğiniz gibi W 2 olacak. Yani buradaki ters dönüşümü alırken. Tamam. Şimdi birazcık daha oynama yapmamız lazım bunun üzerinde. Ne yapmamız lazım? İlk sıkıntı aslında şunlar S olsaydı, yani S artı 1 değil de daha doğrusu şöyle düşünelim. Şimdi şurasının bir kere S artı 1 olmasını isterim ben, değil mi? Şurasının S artı 1 olmasını isterdim. Çünkü burası S artı 1 ise ben bunun S artı 1 olmayan, yani şu pay ve paydadaki S artı 1 değil de S'miş gibi ters dönüşümünü bulurum. Frekansta 1 kaydırmak zamanda E üzeri eksi T ile çarpmaydı değil mi? Çünkü 1 kaydırmak ona karşılık geliyordu. O zaman halledebilirdim. İlk yapmam gereken şey payı da S artı 1 haline getirmem gerekiyor. Burada 2 vardı. Bunu 1 yaptım. Artı 1 yapıyorum. Tamam mı? 1 artı 1 yaptım. Ondan sonra bu ifadeyi, yani sadece şu ifadeyi düşünün. Yani şu soldakini işin içine katmıyorum. Sadece bu ifadeyi aslında şu şekilde de yazabilirim. Yine eksi 3 bölü 5. O şuradaki 1'i ayrı bir payda gibi, kesir gibi yazacağım. Eksi 3 bölü 5 S artı 1 bölü S artı 1'in karesi artı 2'nin karesi. Tamam. Bir de ne diyorum? Artı ney? 1 bölü S artı 1'in karesi artı 2'nin karesi. Tamam mı? Şimdi bayağı yaptık aslında. Soruyu çözdük sayılır. Neden? Çünkü S artı 1 şu aslında S artı 1 değil de S olsaydı bunun dönüşümü ne olacaktı? Şuna kopya çekecek olursak şuradan. W dediğim şey 2. Değil mi? O zaman şunun dönüşümü kosinüs 2t çarpı ut çarpı ut, ancak bu neyin dönüşümü olurdu? Sadece S olsaydı, yani S artı 1 gördüğünüz yerlerde S olsaydı. S artı 1 demek bir birim frekansta kaydırmak demek, yani ilerletmek demek. Zamanda ne yapmam gerek o zaman? E üzeri eksi t ile çarpmam gerekiyordu, değil mi? E üzeri eksi t ile çarpmak frekansta kaydırmaya karşılık geliyordu. Şimdi bunu hallettik. Bir de başında işte eksi 3 bölü 5 var. Bunun da başında olacak gerçi. Şimdi şuna bakalım. Bu da sinüse benziyor, değil mi? Şu kafa karıştırmasın artık. Şunu şuradan silelim. Bu da sinüse benziyor. Neden? Çünkü başında sabit bir sayı var. Ancak ne olmasını isterdim ben? 1 değil de 2 olsaydı şunun payında güzel olacaktı. Tam buna uyacaktı. Sorun değil. 2 yapabiliriz aslında bunun başına. Bunu 2 yaparsam yani bir de 1 bölü 2 ile çarpmam lazım tabii. Bu bilgi doğrultusunda ne olması gerekiyor? 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 olacak. Ne? Sinüs değil mi? Ancak bunu da bir birim kaydırmam gerekiyor. S artı 1 olmuş çünkü bu. Frekansta kaydırmışım. Frekansta kaydırmak demek e üzeri eksi t ile çarpmak demek zamanda. Yani e üzeri eksi t çarpı sinüs 2t yapmam gerekiyor. Bir de ut'si var. Ut yaptık. Birazcık aşağı inelim. Tamam. Bir de tabii bunların başında ne var? Şöyle eksi 3 bölü 5 var. Bir de bu şu 3 bölü 5 çarpı 1 bölü s'de aslında 3 bölü 5 çarpı U T değil mi? Şu kısım.
Bunu da hallettik. Çözümü bulmuş olduk. Sizin bu videodan esas aklınızda neyin kalması gerek diye soracak olursanız, ilk önce eğer payda kompleksse onu bir tam kareye çevirip sonra şu kosinüs ve sinüsün yapısına çevirmeye çalışıyorsunuz. Yani bu yapıya döndürmeye çalışıyorsunuz. S değil de S artı 1'in karesi, S artı 5 ya da S eksi bilmem ne falan olması sıkıntı değil. Çünkü o aslında zamandaki e üzeri eksi bir t ile çarpmak. Tabi direkt eğer 2 birim kaymışsa e üzeri eksi 2t ile çarpmanız gerekecekti. Tamam. Yani bu formata sokmaya çalışıyorsunuz paydayı. Evet, bu videodan bunu da öğrenmiş olduk. Artık Laplace dönüşümünü kapattık gençler. Daha fazla Laplace dönüşümü yok. Bu artık sizin bir sonraki videolarda Laplace'ı biliyormuş gibi davranacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.